Closer mı geldi? Güzel mi?
Evet, lobide Closer var.
Aa, Closer.
Yeni jungle hayırlı olsun abi.
Yok abi ya, Closer'a kimsenin parası yetmiyor ya.
Gerçi harbiden bana yetmediyse ona abi hiç
Ingorito.
Ya abi şöyle Closer
yetmez.
Closeringorororo.
O ligde her sabah yarım kruvasana oynuyor.
Closer'a yetki versene.
Ciddi söylüyorum, yarım kruvasan aldığı maaş. Biz ona her gün ince altınla sarılmış Wagyu beef veriyoruz. Gelmem diyor Kingo diyor. Ben diyor LEC oyuncusuyum diyor.
Sen nasıl?
A5 Wagyu diyorum kardeşim diyorum. Yok diyor. Ben diyor LEC diyor.
Wagyu deyince korkmuş olmasın abi?
Sup 113'e ne kadar veriyor? Ben biliyorum da çok veriyor ya.
Ben söyleyeyim.
Söyle.
11.
Oha.
Oha!
Yok, yok. O kadar değil. O kadar değil.
Oha!
Aylık dedin değil mi?
Salladım ya bu arada.
Oha.
Bu arada yakın ya.
Lan aylık 11'e adam öldürürüm bu.
10 alıyor olması lazım ya. 10 alıyor olması lazım.
Ya siktir git, adam öldürürüm aylık ona.
Abi LEC player alıyorsun yani.
Ya siktir git, saçmalama, LEC'te öyle bir para mı alıyorlar zannediyorsun? Bir de %40'ını vergi veriyorlar. Salak mısın sen ya?
O vermiyor ki. Ya Türkiye'ye veriyor yani adam.
Ya siktir git, öyle bir şey yok. LEC'te 11 11 almıyordur o.
Ama
Almıyor abi. LEC'te oynamak için TCL player'lara hep, Türk player'lara hep şey yapıyorlar. Kingo bak ama LEC'te oynayacaksın falan diyorlar. 3000-4000 dolar verip yolluyorlar amına koyayım. Bu işin içindeyiz abi, biliyoruz, yapmayın gözünüzü seveyim. Ekmek arası 3000 dolar.
Ben 8'den aşağı aldığını düşünmüyorum Sup'tan bu arada.
Ha Türkiye'de bilmiyorum da LEC'te 8 sen alamaz hiçbir Türk player.
Abi LEC'te minimum para var ya zaten, 8 alıyordur adam her türlü.
Yok öyle bir şey.
Minimum para LEC'te 50 bin dolar olması lazım. Euro ya da yıllık.
Splitlik mi?
Üstüne onun vergisi var. İşte eline aylık 3 falan kalıyor sanırım.
E tamam. E tamam işte. Let's go.
Yani bu minimum oluyor LEC'te.
Let's go.
Let's go abi.
Edremit nerede ya? Bir Arap takımı çözsün bu.
Lewis senin ne oldu lig?
Kanka boş ver ya. Konuştukça ben mental oldum.
Ahmet abi adamlar burada Foton'a 7 veriyorsa yani niye adama 10 vermesin ki?
Ama Photon da LEC'ten.
113'e.
Abi bak, Koreli oldun muydu bir anda maaşın artıyor zaten. Türkiye'de böyle bir eziklik var.
Photon Koreli değil ki.
Çok daha iyi.
Ha, Koreli pardon.
Koreli oğlum.
Çok daha iyi Türk player'lar var. Türk player'ların kendisinde de var bu eziklik. Bunu bütün Türk LoL oyunculara söylüyorum. Bizim takım dahil olmak üzere. Koreli gördüler mi bir şey oluyorlar böyle. Aa, abi takımda Koreli olmazsa olmuyor. İşte aa bak karşının şurası Koreli. Ne var abi, senin elin kolun klavyen mouse'un yok mu a**ına koyayım? Oyna geç ya.
Değil mi abi, katılıyorum.
King Goritti.
Oyna geç ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Düğmeler elektriğin Closer geldi.
3 müyüz?
Estağfurullah. Abi dramanın ortasına mı düştük yoksa?
<laughs> Yok.
Yok, drama değil Kingo ya. Şeyden bahsediyorum. Bizim oyuncuların böyle bir Korelilere karşı bir kendilerini hor görme eğilimi var. Bu beni çok sinir ediyor.
Daha kötüyüz şeyime, mentalime.
Abi otomatik olarak Koreli birisi oldu muydu şey oluyor. Aa, ama Koreli. Yani ne var abi, Koreli olunca otomatik daha yetenekli skill set yüklenmiyor sana yani. Ne kadar training yaparsan, ne kadar takip edersen o şekilde üste çıkarsın yani.
Hepimiz insanız abi, değil mi?
Ya özellikle gaming'de yani çok bir yere kadar ya çatını belirler, anlatabiliyor muyum? Senin attribute'ların çatını belirler. Yani çatı nedir? Max nereye çıkabileceğini belirler. Closer mesela çatısına çok yakın.
Abi ikinci kattayım.
Lan.
Bizim ev 5 katlı.
Lan git, sen çatıya yakınsın ya. Senin çatı tamam, sen çıktın çatıya. Bunun üstüne koyacağını söylüyor musun bu gameplay'in üstüne?
Yani. Abi ben mesela son splitimde oynarken bile daha fazla öğrendiğimi düşünüyorum oyunu. Bence bir şey yok orada. Çatıyı kendin belirliyorsun gibi.
Yok, Game Sense'ten bahsetmiyorum. Yetenek çatısı var abi.
Ha, bilemiyorum işte.
Game Sense'i hep geliştirebilirsin.
Belki. Yetenek olarak o kadar gelişmiyorsun ya takım değiştirdikçe. Daha çok game sense'in ve oyun anlayışın gelişiyor.
Onu diyorum zaten. Kapatıcı Bey. Kokoreçe kaçmıyor muyuz? Gerçi ben çok kötü, benim bağırsaklardan ay. İyileşir iyileşmez bir kokoreç, bir daha bağırsak bozma olayı burası.
Olur. Naru da ortalıktan kayboldu. Pardon, Naru burada banlı mı?
Bunları demeyin abi.
Yok ya, niye banlı olsun?
Mental oluyorum.
Naru Holy barıştıracağız ya, değil mi abi?
Ya oradan Naru okey de Holy kızmış ya.
Ha, oyuna odaklanalım ya.
<laughs>
Abi,
Oyuna odaklanalım.
Oyuna odaklanma olayı burası.
Support da Unzum ha. Unzum'u biliyorum.
Ha.
oğlum tilt oldu ya.
Abi uzun konuşmuyorsa sıkıntı büyüktür. Haberin olsun.
Unzum.
Abi gibi oynatıyor ya bana. Bir dakika.
Onuz oynar ya.
Unzum.
Sen Best of Five'ı mı izledin? Niye Lee Sin aldın?
Yok ya, yayındaydım, izlemedim. Abi nasıl neden Lee Sin'i aldın? Ben Lee Sin'in kurucusuyum.
Ya tamam da şu ara çok meta değil ya.
Fena değil ya. Ben seviyorum solo queue'da. Siz ne yapıyorsunuz abi?
Solo queue tier list yap abi.
Bushido kazanıyor mu?
Tier list solo queue.
Solo queue tierlist.
Jungle hero'ları tier list. 1'den 5'e kadar favorilerin. İyi olanları demiyorum.
Nedir chat?
Senin oynadığın favorilerin.
Ha, ben bu aralar Zed favorim ya. Fena Zed oynuyorum. Viego Zed.
Jungle.
Aynen Viego Zed, Lee Sin, Pantheon.
Uf, canları çok az botta ha.
Bunları seviyorum.
Diveable.
Geliyorum. Gromp'tan sonra geliyorum.
Fiddle buraya mı geliyor sence?
Emin değilim. Bakmadım. Ama aynı saniyede geliriz. O top da topta. Tam dive burası.
Buraya dive ya.
Bariyeri var mı?
Yok galiba. Var mı Unz?
Olmaması lazım.
Attı sanki. Ama olabilir. Aha bir şey oluyor.
Aha.
Flash yok.
Tamam, bu adam mental oldu.
Bende.
Bende.
<laughs>
Aldım ben bunu.
Alright. Lane'de pushlasana ya. Şu 3 tane.
3 değil mi? Tamam.
Ben kaçıyorum. Nice.
Gayet iyi. Abi haterların oyuna düşmüş.
Aa, haterlar gelmiş chat'e. Ne diyor?
Oha.
Ne diyor?
Oha bir şey deme, bir şey deme.
Oha.
Bakma bakma.
Bana mı?
Ha, laf etmiş ya.
Neden?
Konuşturuyor diyor. Hayır bir de Ahmet abiyle başlıyor böyle. <laughs> Yani Ahmet abiyle başlayıp nasıl öyle bitirebiliyor bilmiyorum ya.
Oyunu kazanmak istiyormuş.
Çok korkunç.
Beyitliyor abi, beyitliyor.
Koyacağım onun demiş.
<laughs>
Ki sağ olsun ya, maçı winletecekse.
Abi sen konuş. Oyun win zaten. Biz kaybetmeyiz.
Evet, sıkıntı yok.
Bir başlıyormuş şimdi intlemeyeceksin.
Reportlarız Jax'i.
Anlat abi, bir şeyler anlat ya. Ne olacak bu TCL'in hali?
Koreli meselesini mi diyorsun?
Yok ya, mesela ben şeyi merak ediyorum. Kendi yayınımda da söyledim. Abi TCL mesela siz de geldiniz, o kadar hype oldu tekrardan ya. Oyuncu kameraları bile nasıl konulamıyor şeye? Onu anlamış değilim mesela.
Oyuncuların mesela bir marka imaj oluşturması açısından getirilse iyi olmaz mı? Niye oyuncuların kameraları yok, fotoğrafları var? Bu kadar zor bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Ona gelene kadar çok şey var ya.
Bilmiyorum.
Çok şey var abi. Ya bu hype'ı bence iyi manage edemediler.
Diveable.
Onu da söyleyeyim.
Ben geliyorum bota tekrardan. Fiddle gelmiyor bu arada.
Keseriz ikisini de.
Geliyorum. Bariyeri var bunun herhalde hala.
Bariyeri gelmiştir ya. Geçen yoktu muhtemelen.
Okey.
Şimdi gelmiştir.
Full kombomu ölür yine ya. Siz bir şey yapmayın, ben hallediyorum bu wave. Lan burada adam.
Ha. Ben de gelemiyorum. Bir şeyim yok.
W'm var. Var mı bir şey bu adama, bakalım mı?
Döndük mü ya? Yani çok bir şey yok. Sana var mı?
Oo yok ya. Hadi. Üh. Unzum. Hadi. Onu da onu da onu da. Let's go. Let's go.
Nice.
Güzel. Bir de lane push, lane push, lane push.
Geliyorum.
Unzum küs müyüz Kingo?
Az kalsın küsüyorduk.
Siktir.
Fena yakındı yani.
Bana 150 gold lazım da base atalım ya. Çıkmaz bu. Çatıyı dikiyoruz ya.
Biz yeni jungle aldık ha Can.
<laughs> Abi böyle oynamayayım mı?
Roster'ı çok merak ediyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Boşuna oynuyorum o zaman Ahmet abi.
Evet. Şimdi Jagonium falan 100 bin dolar falan.
Salıyorum.
Hani
Bir de gelmiyorum ben. Fiddle ulti atıyor.
öldürdü ya. Abi yeni jungle.
Ne zaman açıklıyorsunuz abi roster'ı?
Yes, yes name. Ha? Yeni roster açıklanır ya. 2 hafta.
Ah.
İyi, bana doğru oyna ama.
Kedi ne yaptın kedi? Kedi nereye gidiyor?
Queen gelebilir ha.
Değil mi?
Geliyor galiba.
Umarım gelmiyordur ya. Geldiyse öldük gibi. Kaç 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 kaç. Oha burada niye üçlü çiçek var?
6 oldum.
Ama yardım et bana, neden götünü dönüp kaçıyorsun?
Taksi lazımdır abi.
Kötü ama bizim evi ya.
Nice.
Adamları baitliyorum, hadi oyna oğlum. Why are you so fucking scared? Neyse bota oynamaya devam ya.
Değil mi ya? Evet ya boş ver. Ha bu Jax
Flash attı Fiddle.
Senin de fena OP ya.
senden alakalı lan.
Genel OP yani İran.
Ha.
Eyvah, gelen isme bak.
Alo.
Alo. Memo ne yapıyorsun oğlum?
İyi abi. Çok şükür.
Sese bak.
Sen nasılsın?
Oy.
Kanka bir dur oyun oynuyoruz ya. Oyun bitince konuşsana.
Tamam.
Dive patlar mı ya? Gelsem şu an.
Yani bir tür poklasam patlar.
Ram burada mı?
Gel ya.
Değil mi?
Gel gel.
Oktaydı. Void değil de base'den gelir.
Göstermedim daha.
İki kule arası yapalım hatta. Ben Aha, buna go go.
Ama Queen'i görmüyor. Aa burada Braum.
Var mı kick?
Bir geliyor. Oynayalım oynayalım.
Devam devam devam. Queen'e bak. Oh.
Bakılır mı?
Girebilirim.
Görmüyorum.
Birden Senna'ya döndüm.
Tamam geliyorum sana.
Bura kötü ya.
Bana yakın oynarsan gelirim.
Flash attım.
Var mı şey? Shield'ım var. Oynamak istiyorum aslında.
Yani Braum'a belki. Geliyorum. Buna da bak, buna da bak.
Var.
Ramp alacağım.
Nice. Lan ikidir bir canla yaşadık. Nice.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Vallahi helal olsun. Özlenen de o.
Kimse Unzum'u övmüyor ya.
Unzum?
Bütün oyunu Unzum oynadı.
Hallediyoruz.
Uzun
Yumi'yle hallediyoruz.
Yumi oynuyor ya. Yumi'yi övemiyoruz maalesef.
<laughs>
Abi konuş, sen niye konuşmuyorsun?
Keser miyiz?
Gragas no flash.
Bakalım. Ama kaçacak gibi ama ya.
Jax kaça kaç oynuyor abi Jax?
0-1.
Alıyor mu lan o Dragon hala?
Ben Braum'u öldürdüm ha, o tek başına.
Ya Jax yaram bana konuşacağını önce sen oynasana. Sen de mi ben konuşuyorum diye kötü oynuyorsun? Oyundaki en iyi duelistsin, gidip lane'ini parçalayamamışsın. Gelmiş Ahmet abi sussun. A**ına koyacağım caga cuga. Oyna lan.
Matchup zor diyor.
Kimle değil oynasın.
Haterlar gelmiş. Banlayın hepsini.
Troll troll.
Haterlar gelmiş.
Hepsi banlansın. <laughs> Jago Jago'yu da banlayalım.
Yeni spam ya.
W var mı bana, gelebilirim oraya.
Geleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum.
Gel seni götüreyim kedicik.
Unzum kedicik oldu.
Yedim kedim olayı.
Ya.
Bir Mikail patlatsan iyi olabilir bu arada. Çok sesi var ya.
Alacağım alacağım.
Evet.
Hiç yakışmıyor Unzum sana.
Fiddle çıldırdı.
Burası Unz miyavlama olayı.
Calm down buddy. Adam Türklere sallıyor.
Çok ayıp ya.
Sadece oynayışımızla çıldırttık ama adamı.
Değil mi? Kudurdu adam.
Yapacak bir şey yok.
Aha.
Helal.
Güzel.
Nice flash yazalım adama. Çıldırsın.
Selamünaleyküm Kingolar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi Ahmet abi neler atıyor çete? Anıl abi.
Ne atıyor? Görmedim.
Yarak attı çete yarak.
Abi. Öyle bir şey yok.
Değil ya sus, sus yazıyor ya.
Gel kedicik gel götüreyim.
Ya kedi.
Girelim mi?
Oo, bura feci satış. Oo.
Ama ölmüştüm.
Hadi,
Ben bu adamı baitlesem şöyle bir şey yapsam.
Abi Unzum başka bir yayıncı bulup sattı seni direkt.
Yok bu arada burası Unzlu olsa bitti ya o hareketten sonra.
Yok yok.
Ne alaka ya abi?
Oğlum direkt sattın lan anında.
Unz'u fena taşıyacağız şimdi. Unz devam burası.
T1 Yuumi olsa seninle ölürdüm abi.
Evet.
Unzum neredesin Unzum?
Şimdiyim bir dakika.
Dur gel buraya gel. Ward var mı? Ward gel gel. Ward jump. Gerçek mi lan?
Fiddle'a bakalım. Nereye? Buraya mı geliyor lan? Ward var mı?
Yok ki.
Ben şu duyum TCL'e izin veriyorum. Transferleri biliyorsa yazsın.
Ben biliyorum abi sizin transferleri.
Siktir lan.
<laughs> Biliyorum.
Yaz abi bana.
Geldim topa, oynamadık mı burayı?
Yazmasın abi, söylesin ya. Aramızda gizlim var.
Aha bura.
Ya milyonlar izliyor şu anda bu yayını, olmaz. Bakalım ne kadar derinsin kapatıcı bey.
Oğlum dur, önümü görmüyorum kedi.
Abi fark ettin mi? Uzun sattı seni, daha girmiyor içine.
Harbiden harbiden.
Yok ya, Unz'da son, Unz'da son duo ya bu.
Unz'da keseceğiz ya. Bunu keselim hadi.
Daha iyi player buldu ya kendine.
Yuumi'yi fena çaldım ya. Aha gel bak, ben seni öyle öldürtmezdim.
Chat Closer derin mi Closer?
Yok ya. Bura bitti.
Duomo yok bir daha.
Derin mi Closer?
Burada burada. Uzun var mı bir şeyler?
Para var orada ya. Fena para var.
Base mi burası ya?
Herkesi banlıyor.
Abi sizin transfer leaklendi. Kim leakledi oğlum? Nerede? Aynen amına koyayım.
Bak ben sana yazdım mesela, doğru değil mi o?
Nereden yazdın Kingo?
Discord'dan yazdım.
Bakıyorum rig rig.
Discord Türkiye'de yasaklı değil mi ya?
Abi biz
Ha, WhatsApp'tan
Kanka
istediğimizi yaparız ya.
yazdım.
Ha yanlış bu.
kanka.
Devam.
Yanlış mı?
Tabii ki yanlış.
Ciddili yanlış.
Tabii ki.
Hiç inanmadım ya.
Yanlış abi.
Ne?
Söyleyeyim mi ne yazdığını?
Söylesene. Kim? Söyle.
O zaman bilmiyormuşum.
Elramir diyor.
Ha.
Yanlış.
Yok değil.
Yanlış ya. Söylesem ben söylerdim sana ya.
Twitter'da gördüm ben onu.
Şu Duyum TCL ben biliyorum diyor Duyum TCL.
Yani Twitter'daki olay troll mü?
Biliyorsa söylesin aga.
Geliyorum bir de.
Bir şeyler oluyor.
Oynadık mı burayı ben gelince?
Oynarız. O ne lan?
Oynadık gibi. Fiddle'ın flash'e bak lan.
Fiddle flash W attı. Oynayalım.
TP de geldi.
Oynuyorum.
TP'ye bak.
Oynayalım oynayalım. Kingolar devam burası. No flash fiddle. Seneye bakacağım. Seneye bakacağım bir anda. Yok, bakmayacağım.
Anıl Gragas'ı sırf sen alma diye kase attı bu arada Closer. Gözlerimle gördüm. Oto atak attı bir tane.
<laughs> Sıkıntı yok abi, aramızda olur öyle. Yok mu birileri?
Jungle Interen bu arada haberin.
Karşı jungle mı?
Yok yok. Yeni
Öldürün şunu. Helal.
Yok ya.
Roster.
Intereni nasıl diyeyim, esnek girsem almam takımı.
Abi ben boşuna mı 15 kill bıraktım bu oyuna jungle aldıysanız? Ben bunu tryout gibi bir şey zannettim.
Closer
Kendimi feda ettim.
Kankam yapma.
Jax ne yazdı?
Yapma kankam.
Abi o Interen 50 bin değil, bok suratlının... Oğlum bu herkese sallıyor Jax.
Adamın yanlış bir lafı yok ya abi. Ne dedi ki adam yanlış?
Bu niye herkese sallıyor? Oğlum
Peki kaça kaç oynuyor? Abi bu kadar sallıyor. Kaça kaç oynuyor?
2-2-3.
Oy Onzo.
Tamam, ben başka bir şey demiyorum.
Oğlum Az önceki oyun bizi sövüyordu kanka adam.
Bir de Jax OTP.
Bize mi sövüyordu?
İlk oyun vardı ya.
Ne yazıyordu?
Bot lane trash falan yazıp duruyordu.
Jax bana sövdün, ayıp ettin kardeşim.
Yakışmadı.
Ahmet abi de sövdüler ha.
Bana niye sövdün? Ben ne yaptım ki? Bu lige yatırım yapmak dışında ne suçumuz var?
Sövmedim diyor.
Burada LoL izleyin diye bir şeyler yapıyoruz yani.
Bu lige yatırım yaparak yanlış mı yaptın acaba Ahmet abi?
Hata mı ettik kardeşim, ligi biraz canlandırdık diye.
Geliyorum bu arada. Arkamdan Fiddle çıkabilir.
Mikel yok, sen şeye basarsın prens.
Aha beni alsanıza buradan ya. Oğlum.
Ben sana ne yaptım?
Ya sıkıntı oldu orası.
Saygısızlık.
Ne?
Fark ettim abi, Unzum daha şeye closer'a gitmiyor abi sen öyle deyince.
Ne?
Evet. Oğuz niye gelmedin bana hiç?
Abi arkadaşlık bozulacak.
Aforoz olacak olmasından kork.
Yok bozuldu zaten. <laughs> Onun için biraz geç oldu ya kanka.
Bizim kanalda Aforoz var buralarda ya.
Ben açık bir şey soracağım net. Osman bitti mi abi?
Bura bir takipçili hesapla şeyin Ivy'nin roster'ı şey yapma. Bushido Wildcats'in roster'ı leakleme burası Twitter'dan.
Abi ligdeyim, bekliyorum.
Sen biliyor musun ki roster'ı?
Biliriz, öğreniriz.
Elinize sağlık.
Senin de abi.
Eline sağlık.
Ben kaçıyorum o zaman, elinize sağlık. Ahmet abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya görüşelim görüşürüz deyip bırakmayalım bence bu meseleyi. Çünkü aynı şehirde falan yaşıyoruz yani.
Tamam abi ben free'yim.